Herkese selam millet. Bu videoya geçmeden önce bu 5 yıllık bir faması olan şu skindir. Şöyle gösteriyorum. Güzel bir skin. 5 lira. Böyle güzel bir skin. Dediğim gibi çekilişe katılmak için kanala abone olup videoya like atıp yorumlara da katılıyorum. Discord'unuzu yazmanız yeterlidir. Discord içerisinde 24 saat içerisinde cevap vermeniz zorunludur. Vermediği sürece başka bir kişiye gidecektir ve sayısı 10 kişi olduğu zaman bu çekiliş başlayacaktır. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere videoda. Bay bay. Herkese merhaba dostlar. Bu videoda Antiskins'te kasa açılımı yapacağız. 18 euroluk bakiye ile. Hepiniz videoya hoş geldiniz.
Akıyor bu akşam maşallah.
Antiskins'i ilk defa izleyecekler için Antiskins nasıl bir site olur hemen kısa bir şekilde tanıtım yapmak istiyorum. Buradan promo kısmı, kod kısmı var. Promo kod kısmında aşağıdaki Discord'umuza gelerek promo kodları veriyoruz. Promo kodlarla da yaptığınız zaman çark çevriliyor ve buradaki itemle buradaki eşyalardan bir tanesini rastgele alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra da buradan eşyaları çekip tek kısmınız olacak sizde buradan. Eğer eşyanız elinizde varsa tekleyip envanterinize gönderebiliyorsunuz. Eğer diyorsanız ki benim çıkan eşya beni memnun etmedi, beni tatmin etmedi diyorsanız buradan upgrade kısmına gelip istediğiniz eşyayı buradan şansla yükseltebiliyorsunuz. Bilenler için böyle kontrat kısmı var. Bugün hem kontrat yapmayı düşünüyorum. Eğer istediğiniz bir skin yoksa, başka bir skin varsa de ben şansıma güvenmiyorum diyorsunuz, Exchange'de de çekebiliyorsunuz. Bu kadardı. Şimdi yani çok bir şey olayı yok. Ben bu videoda sadece USP kasası açmak istiyorum. USP kasasına inanıyorum. Şöyle üçerli üçerli bir USP kasası açalım diye düşünüyorum. Şöyle full USP kasası açacağım. Ve ne kadar ne olduğuna şey yapmaya çalışacağız. 2.60 ile dursun. Şöyle 4 de yapıştıralım. Full USP kasası. Bakalım sadece bütün bu sitelerdeki sadece böyle kasalar kar ettiriyor mu yoksa zarar mı ettiriyor? Ne durumda falan onları merak etmiştik. 4.40. Açtım bir 4 tane daha. Bunları tabi yükselteceğiz. Check engine falan geldi. Para 5.39 güzel kar ettirdi. Bayağı kar ettirdi. 4.42 3 tane açabiliyoruz. Bir de 0.70 bakiyemiz kaldı. Anladı. Bakalım ne gelecek. Check engine geldi. Hadi be. 4.31 güzel. Aslında kar. 70 sente de ne açabiliriz? 70 sente de şöyle ne kasası var? Shadow kasası varmış 55 sente. Açtım. Bakalım ne gelebiliyormuş. Düşük ihtimalle de olsa. Full stop diye bir skin geldi. Yo. P200'e gelmiş. Özür dilerim. Bilmiyordum. Evet arkadaşlar, şimdi upgrade mantığını denemek istiyorum. 15 cent kalmış. Burada en düşük şey 31 cent'te şimdilik. Bunu 31 cent'e neye basalım? Direkt ben 2 dolara basmak istiyorum. 2 dolardan ki %15 şans. Bir şansımızı yakalım. Neden şansımızı yakmayı istiyoruz? Burada upgrade yaparken bakın gördüğünüz gibi hemen geçmiyor ve yakıyor. Yani hep başlarda da yakabilir, şeyde de yakabilir. Mesela şimdi buradaki en düşük eşya ne? 0.93 değil mi? Bunu, pardon 0.63, özür dilerim. Kör oldum. Kör oldum.
Kör oldum. Kör oldum.
Sakin ol.
Başka buradan 2 doları neye basabiliriz? Şu 2 doları bassak kaç olur? 31 şans. Bastım. Burayı yakmak için yapıyoruz. Burada da yaktığımız zaman tamamdır. Ama item eşya geldi. Bu kötü bizim için. B62'yi neye basalım? B62'yi 5'e basabiliriz. 5 bizim için ideal diye düşünüyorum. Ne yazılsın? Koloni mantıklı 32 şans. Düşük oynuyorum. Neden düşük oynuyorum? Biraz düşük oynamak bu siteler için iyi. Yüksek oynarsak bir karın anlamı bir kar kaldı. Mesela bunu da 2'ye basalım mesela. Direkt arkadaşlar video çok uzun tutmayacağım. Çünkü tuttuğum zaman hem benim için render sıkıntısı oluyor. Bakın yine yaktı gördüğünüz gibi. İyi ki de yakmışız. 72 senti de buradan ne 2'ye basalım. 136 şans. Bunu da yakarsak artık biraz yüksek toplara gireceğiz. Evet, bunu da yaktık. Tık yüksek skinli olan şeyimiz hangisi buradan? Evet, şu. 2'yi şöyle bir ne yapabiliriz? 10 yaparsak ne kadar tutar? 10 fiyatı %20 şans. Alabilir aslında. Let's go. Let's go, inandım. Geçen videodaki gibi inandım.
Hay ananın amına koyayım ya.
Ama inanmak işe yaramadı. Save net. Gelir mi belki? Denedim. Düşük ihtimaller. Hadi oğlum. Düşük ihtimal. As. Has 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 has. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Ben şöyle o zaman şunları bir 5'e geçireyim de. As. Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım.
Bağırma lan milletin içinde!
Yanlışlıkla bastım. Haydi be. 5 hemen 5 bakiye geldi zannettim. Ah be. Burada %30 şansla bastım. %30. Böyle yüksek denemedim sürece gördüğün gibi yakıyor site. Şu an ne kadar bakiyemiz kaldı? 3, 4. Evet, çok bir bakiyemiz kalmış. 5-6 cent bakiyemiz kalmış. Şöyle yüksek bir şey yaparsak şöyle güzel bir, nasıl diyeyim? Biz bunları bir 4 yapalım. Bir 4 yapalım bakiyeleri. 33,83. Bastım. 4'lükte 1-2 tane tutarsak yeter bize. Tutamıyoruz. Başka ne? Daha çok yükseltme yaptım diye diyeceğim bu videoda. Bir de videonun başında çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Video başında da görmüşsünüzdür. Çekilişlere muhakkak katılmayı unutmayın. Bu siz ne kadar bu video daha çok izlenirse, daha çok şey olursa ben de fiyatları daha yüksek çalışacağım. Çünkü çok yüksek eşyalarım var ve de sizlere de vermek istiyorum. Sizlere daha güzel eşyalar, daha güzel kostümleriniz olmasını istiyorum. Sonuçta ben Allah'a çok şükür kazanıyorum ve de sizin de kazanmanızı istiyorum. Yanlış upgrade, yanlış şey sonucuyla şöyle. Bir tanesi tutacak ama ne zaman tutacak bilmiyorum. Evet, tuttu. Mesela bunun gibi. 4, 5, 6, evet 7, 8 bakiyemiz oluyor. Biraz satalım bari de alış biraz daha video uzun olsun. Burada mesela siz gördüğünüz zaman sizin burada eşyanız olduğu zaman take'e bastığınız zaman olacak ama ben mesela sitede partner olduğum için bana bu özellik vermiyor. Ve direkt sağlamıyor. Ben size doğru dürüst bir şekilde söylemek istiyorum. Sağlamıyor. Ne kadar bakiyem oldu şimdi bir bakmak istiyorum arkadaşlar. 7.72 USP kasasına biraz daha devam edelim. Neden şey yapalım? Neden USP ile başladın diye sorarsanız, USP çok kafaya tek atıyor, şey atıyor diye hoşuma gitti. O yüzden baş şey yaptım. Bakalım ne geliyor 5 taneden. Ne?
Bağırma lan milletin içinde!
What the fuck? Karını burada yaptı arkadaş. Karını burada yaptı. Bunları bir satalım. Biraz daha açmaya devam edelim. Bu kalsın bir elimizde. Bu kalsın. Ne kadar bakiyemiz oldu? 4.76. Ah be, 4 tane açamıyoruz. 3 tane açtık. Dediğim gibi site sizi bir taraftan alıyorsa bir taraftan vermek zorunda. Bu işi bu takas gibi bir şey. Check Engine 3.53. 3.72. Azıcık zarardaymışız. 1.04'de de ne var bakalım? 1.04'de de 1.10 var. Sıra sıra gitmek istiyorum. Şöyle alt taraftan üst taraftan. Yani her şekilde bu kasaları açmak istiyorum. Sadece bize belli bir kasaları açmak istiyorum. Normal kategori mesela diyor. Sen de ne açalım sizin için arkadaşlar? Bir kere bir sonraki videoda şu kasayı açmak istiyorum arkadaşlar. Katlayıp şu kasayı açmak istiyorum. Ne verebilir diye. 1.4 dolarımız var. 1.4 doları ne açabiliriz? Cinden iki tane açtım. Kâr ettirsin değil. Sadece itemlerden şey yapmak amaçlı. Yüksek olarak yüksek bir şey çıkması istemiyorum. Sadece itemleri yakmak için. Çok bir şey çıkmadı. Evet belli zaten çok bir şey çıkmadı. Şimdi upgrade'de bunları hemen düşük şanslarla yakalım. Bayağı şöyle %1 şansla yakalım. Zaten gelmeyeceğini biliyorum. Düşük şansla yakmam benim için iyi bir şey. Burada yaktık mı yaktık. Güzel. Bunu da aynı şekilde şöyle yüksek bir şansla yakalım. Tutmasın zaten, tutmayacağını biliyorum. Güzel. Şimdi 89 senti. 89 senti şöyle bir 5 dolara deneyelim. Yine tutmaması için yapıyoruz. 17,5 şans. Bu da tutmazsa yüksek şanslara basacağım. Güzel. Şimdi buradan 8.32'yi neye basalım? 10 kaçtı o kasanın fiyatı? Ya da bu videoda mı açalım? 16.66. Hadi bakalım. 16.66 yapabilir miyiz acaba? Direkt bunu 17 desek bakayım. 17 dolarlık ne var abi? Açabilir miyiz sizce? Bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen ya. Çok istiyorum o kasayı. Hadi ya. Hadi ya. Ah be. Abi ya. Biz şu ikisini de satalım da son bir kasa ması açalım. Konuşamıyorum. Şöyle girelim. Sonra USP kasalarını da açalım. Kaç? 2.86 bakiye var. İki tane de açalım. Site bizi buradan güldürecek mi acaba? Son zamanlarda hep böyle güldürüyor belki. Bir tık olsa da güldürüyor ama. Business class mı? Bu pahalı olabilir. Güzel, güzel, güzel. 8.52. Son anda site yüzümüzü güldürdü. 20'de şunu açalım. Scooby-Doo kasası. Scooby-Doo da güzel kasadır. Hunter geldi. Evet. Hunter değil mi? Evet. Hunter geldi. 7 cent. Şimdi upgrade'le devam ediyoruz. Birazcık azıcık uzun olsun dedim ki hiç yoktansa 7 cent'i şöyle de 1 dolara basalım. Bizim burger burada mı? Evet. Burger King hala duruyor. Ne zaman alacağım bilmiyorum ama bakalım. Burada da yandı. Guardian var. Bu arada bu Guardian'ı çekin beyler. Çok güzel kostümdür. Çok tavsiye ederim. 1,5 doları bundan da 3 doları, 3 dolar değil ya. Bir 5 dolar yapalım ya. 5 dolar, 5 dolar iyidir. 5 dolar iyidir. Düşük şanslar. Hadi bir AWP bastım. AWP Fever Dream. Güzel AWP'dir. Kullanmışlığım da var.
Çıkmadı. Şimdi 6.97. Başta yaktık. Şimdi bunu ne basabiliriz? 17 bassak ne kadar şansımız olur? Öyle misin? Factory New bu. 39 şans. Let's go. Bir düşündüm de risk olabilir. Yes be! İşte bu. İşte bu be oğlum. İşte bu be oğlum. Güzel bir comeback'le böyle geri dönüyoruz arkadaşlar. Böylelikle güzel bir comeback'le geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Dragonlar kasası açtım. Let's go. Dragonlar kasası çok görüyordum. Şu siteyi ben kullanıcıları başka kişileri izliyordum. Millet bayağı çıkartıyordu. Icarus Fell mi? Code Red. Icarus Fell gelse, Icarus Fell gelse. Şurada yine bir 17 yapıp yine bir kasadan devam etmemiz lazım. <laughs> 65 yaz. Bastım. Tutarsa devam ederiz. Tutmazsa kaçarız. Tuttu. Evet arkadaşlar, yine bir o kasayı deniyoruz. Çünkü o kasada beyler bayağı yüksek bir şans oluyor. Ben izlediğim kadarıyla, videolardan izlediğim kadarıyla. Ben de bu siteyi izliyorum ki size nasıl bir içerikler çıkartacağımı göstermek için. Dragonlar kasası. İnanıyorum. Güzel yükseltmelerle. Neon Noir geldi. 20 dolar. 20 dolar güzel güzel güzel. Çok güzel 20 dolar. 20 dolar. Başka bunu ne yapabiliriz? 20 doları bir bıçak denemesi yapalım mı yine? En ucuz bıçak ne kadar? 51. 39 şans. Verir mi sizce? Bıçak deneyelim mi sizce gençler? Kafayı yiyeceğim şu an. Yoksa kasa açıp devam mı? Yoksa burada bitirelim mi? Bastım ya. Let's go. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yes be. Yes be. İşte bu. İşte bu.
Deli evin başımıza yıktın deli.
İşte bu be oğlum. İşte bu be oğlum. İşte bu siteden söke söke alırız. Söke söke alırız. Yes. İşte bu. Biz bu işi yapıyoruz. Arkadaşlar çekemiyorum. <laughs> Ama olsun. Biz bıçak katlamadım demem. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bıçak aldık yani. Tepki bu yani. Çok güzel bir şey. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Emeğinize sağlık. Görüşürüz. Bay bay.